Neredesin oğlum? Göremiyorum ama ben seni. Ha, burada mısın? Mama yedin mi sen? Oyun mu oynamak istiyorsun? He? Tamam, geliyorum. Duman, bu kimin bebeği?
Yüzü de, hep yüzü de gülsün. Hep güzel güller alsın.
Kimin bebeği oğlum bu?
Aldatıldım sözlerini yalanlar gibi daha sonra barıştığı hediyeler düzüyor Cem Bey.
Duman'ın bebeği mi bu? Benim olsun mu? Benim olsun oğlum.
Layık.
Duman.
Estağfurullah.
Benim olsun bu.
Ben zaten işimle alakalı biliyorsunuz. Konuşuyorum. Özel hayatımla ilgili.
Ama benim olsun bebek.
Siz de çok tatlısınız. Siz de çok tatlısınız. Hani böyle şeyleri soruyorsunuz falan. Yakıştırıyorsunuz yorumlar. Ben de böyle açıyorum gazeteden izliyorum.
Duman.
Okuyorum yani ben de sizden öğrenmiş oluyorum. Hiçbir zaman tanışmadım.
Ver benim olsun benim.
Tanışmıyorum da ama dediğim gibi kendisi güzellerin en güzeline layık bir insan.
Duman, bu güzelliğini neye borçlusun?
Geçirmek istemiyorum.
Şu tipe bak tipe.
Kısmet, hayırlısı. Hayırlısı.
Duman ver de ver.
Hayırlısı ne zaman gelecek? Ben de 14 Şubat böyle şey geçmesin.
Benim de benim.
Geliyor yani. O yüzden.
Benim.
Cem Bey'in bu açıklamalarından sonra katıldığı bir gecede beyazlar içinde görüntülüyoruz ve Cem Belevi'nin bu sözlerini iletiyoruz kendisine.
Benim de benim. Duman benim de benim. Benim de oğlum. Kimin bebeği bu?
Sorup sorup duruyorsunuz.
Duman'ın bebeği mi?
Ne dedi?
Duman ver benim olsun benim.
Sizce?
Şu tipe bak.
Sizce?
Şu bıyıklara bak. Duman. Benim olsun oğlum.
Böyle yıllar geçsin bir orada bir burada.
Benim olsun. Ver. Götür bebeğini götür. Götür bebeğini. Duman.